Şimdi Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden kıymetli kardeşimiz Profesör Doktor Musa Kazım Yılmaz Bey'i bir Kur'an tefsiri olarak Risale-i Nur konulu tebliğ ile dinleyeceğiz. Musa Kazım Bey'in de vakte riayet edeceğini umuyor. Sözü kendisine tevdi ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, muhterem hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, bir iki hususu öncelikle belirtmek istiyorum. Ben tebliğimin ismi aslında programda bir Kur'an tefsiri olarak Risale-i Nur diye yazılmış idi.
Buyurun.
Tabi bu da çok güzel bir konu. Zaten Risale-i Nur bir tefsirdir. Fakat ben bunun bir alt şubesi olarak Bediüzzaman'a göre Kur'an'ın anlaşılmasına engel olan hususlar diye bir başlık seçmiştim.
Buyurun. Buyurun.
Onu belirteyim dedim. İkincisi, ikinci bir husus da zaman bir hayli ilerlemiş. Benim tebliğim oldukça uzun. Ee, ben izninizle Arapça özetini sunmak istiyorum. Ee, burada Arap aleminden gelen çok hocalarımız da var. بعد الاعتذار من سيد رئيس الجلسة والمستمعين أقول قد ضاقت الوقت من أجل ذلك أريد أن أقدم ورقتي أو بحثي.
Ben Arapça olarak sunmak istiyorum. Böyle e, özet olarak vermek istiyorum. Çünkü bana verilen zaman dilimi çok e, az ve e, istifade e, daha çok istifade olsun diye Arapça sunuyorum.
الحمد والصلاة والسلام على نبي بديع وعلى آله وصحبه.
E, Allah'a hamd, peygamberine salat ve selam olsun.
السلام عليكم ورحمة الله.
E, selamlar olsun size.
الأسباب المانعة لفهم القرآن الكريم في وجهة نظر bediüzzaman رحمه Allah. فإن القرآن الكريم هو المصدر
Evet, Kur'an-ı Kerim e, İslam'daki ana kaynak olduğunu biliyorsunuz ve e, Kur'an bize eski kavimlerden haber verdi ve Kur'an'dan sonra gelen nesiller mesela onlar Kur'an'ı okudukları zaman e, şunu anladılar, e, anladılar ki Kur'an onlara e, gökten indirilmiş olduğunu hissettiler ve e, vahyin indiği zaman e, yaşayan insanlardan sonraki nesiller e, Kur'an'ın kültürünü temsil etmediler ve bunun sonucu olarak e, Kur'an'ın getirdiği e, ilke ve prensipler e, uzak kaldı onlardan ve e, bunun için taklit devam etti. Ve e, Hazreti Muhammed'in getirdiği iman kaynağı sanki korumuş ve e, asıl mesele ve mühim mesele, şu andaki e, en önemli meselemiz Kur'an'ın anlaşılmaması. E, Bediüzzaman Said Nursi diyor ki Kur'an, İslam ümmetinin Kur'an-ı Kerim'i anlayamamasının sebebi ve tefsir edememelerinin sebebi nedir olduğunu anlattı Bediüzzaman Said Nursi. Bu sebeplerden biri e, İsrailiyat. İmam Bediüzzaman e, diyor ki e, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmaması, anlaşılmasına karşı duran engel e, Yahudiler ve e, Hristiyanların yazdığı İsrailiyatlar.
Nebbih ve
Oysa bir takım Yahudi alimleri, Vehbi Münebbih gibi bu kimseler, bunların düşünceleri de Müslüman olduklarında İslam'a girdiler ve gerçek şu ki İslam'a İsrailiyattan bir takım bilgiler girdi ve bu da bir takım Müslümanların akıllarını, zihinlerini karıştırmış oldu. Bazı zahir alimler bir takım ayet ve hadisleri tefsire koymuşlar ve bunu karıştırmışlar, İsrailiyatla beraber zikretmişlerdir. Oysa burada temel bir kaynak problemi vardır. Kur'an-ı Kerim'in gerçek anlamda hadislerin dışında, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözleri dışında tefsir edilmesi mümkün değildir. Nitekim Said Nursi Hazretleri de buna değinmiştir. Diğer bir hususta Yunan felsefesidir. Halife Me'mun döneminde felsefe kitapları, Yunanca kitaplar Arapçaya tercüme edilmiş. Tabi halisane niyetle yapılmış bir şeydir bunlar. Filis, e, Yunan felsefelerinde birçok mitolojik hikayeler vardı. Bunlar e, safi Arap zihinlerine girdiğinde ve onların düşüncelerini e, tahkikten uzaklaştırmış ve taklide yakınlaştırmıştır. Bir başka bağlamda ifadeyle anlatmak gerekirse taklide düşmüşler ve hayatın e, özünden, madeninden istifade etmeye, Kur'an'ın hakikatlerinden istifade etmeye imkan bulamamışlardı. Said Nursi Hazretleri'nin bakış açısıyla baktığımız zaman Araplar bir takım insanlardır ve İslam'ın safi menbaından e, safi akılları ve zekalarıyla alabilirler. Ancak ne zaman onlar e, Yunan felsefesinin öğrencileri oldular, bu taklit onlara bulaştı. Bu ise onlara uygun olan bir durum ve tavır değildir. Üçüncü olarak da Tergib ve terhip bu konusudur. İmam Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri
العلماء إلى هذه
alimlerimizi bu mugalataya götüren en büyük sebebin mübalağa hastalığı olduğunu söyler. Özendirmek veya korkutmak için bu yola gittiklerini söyler. Mübalağa bizzatın kendisi ihtilaldir. İşi karıştırmak demektir. Çünkü insanda mübalağaya karşı bir meyil vardır. Bu da e, hayallerin hakikat suretinde gösterilmesi anlamına gerekir.
المبالغة سيئة.
Bir hayır işini mübalağalı bir surette götürmek de kötüdür. Nitekim bir ilacın çok mübalağalı bir şekilde kullanılması da hastalığa götürülür. Bu bağlamdan olmak üzere ikaz ve uyarılarda da bu tür mübalağalar dinin yanlış anlaşılmasına götürebilir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in doğru anlaşılmasına da mani olabilir. Dördüncüsü de hakikat ve mecaz konusudur. Aynı şekilde İmam Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in olumsuz tefsirini etki eden unsurlardan bir tanesinin bütün hakikatlerin mecaz veya bütün mecazi olanların hakikat suretinde arz edilmeye çalışılmasıdır. Üstad Said Nursi Hazretleri diyor ki mecazlar ve teşbihler onu işte cahiller kullanmaya başladığı zaman o zaman bunlar hakikate dönerler ve onlar sahip oldukları taravetlerini kaybederler. İşi birini içecekken e, sel suyuna dönerler. Nice sözler vardı. Bunlar gayet gençken birilerinin elinde ihtiyar haline geldi. Bir takım hikayeler Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Mecid'in tefsiri sadedinde zikrediliyor. İşte bu bağlamda diyor ki her şeyi zahiriyle ifade etmeye çalışanın mesleği yanlıştır. Her şeyi batınıyla izhar etmeye çalışanın mesleği de batındır diyor. Beşincisi, tefsirlerin Kur'an-ı Kerim'e bir perde oluşudur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin nazarında en büyük problem bu bağlamda kaynağın kutsiyetine, merciğin kutsiyetine inanmaktır. Yani en büyük problem Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması etrafında müelliflerin yazmış olduğu kitapların, tefsirlerin Kur'an-ı Kerim'e karşı bir perde oluşturmasıdır. Ona göre insanları Kur'an-ı Kerim'den e, uzaklaştıran bu kaynakların, bu eserleri kutsiyet atfedilmesidir. İşte bundan dolayı Zeccac gibi, Mirat gibi usul kitaplarının bir hizmet edici konumda olması lazım. Kur'an-ı Kerim'in önüne geçmemesi lazım. Kur'an-ı Kerim ana kaynaktır ve dinin işlerini öğreten en büyük kitaptır ve direkt olarak ondan kaynak almamız gerekiyor. Akıllar ve zihinler bu kutsiyetten hareketle istifade etmeleri. Oysa müçtehitlerin kitapları zaman geçtikçe ve mukallitlerin hataları yüzünden Kur'an-ı Kerim'i anlamaya mani bir duruma gelmiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunu çok ince bir üslupla şöyle ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim müminden Kur'an'a ayna olmasını ister, Kur'an'ın vekili olmasını istemez diyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu konuyu yazdıktan sonra bir gece Hazreti Peygamber Efendimiz'i rüyasında e, görür ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona bir ders veriyordu Kur'an-ı Kerim'den. Mushaf-ı Şerif'i getirdiklerinde Hazreti Peygamber Efendimiz ayağa kalktı ve Bediüzzaman Hazretleri diyor ki o zaman anladım ki bu kıyamın manası bütün ümmete bu bağlamda bir irşattır. Hazreti Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bundan dolayıdır ki Kur'an-ı Kerim'in kaynağın kutsiyeti etrafında yazmıştır. Bir müfessir gibi bütün fedakarlığa katlanıyor ve bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'in her harfine, Kur'an'ın her nüktesine bağlı kalmaya çalışıyor, onu muhafaza etmeye çalışıyor. Diyor ki ben görüyorum birçok faziletler Kur'an'ı hakikatlere dönmektedir ve bunlar e, araçlara e, dönmektedir. Bunu yapanlar da davetçilerdir. Bu yanlıştır çünkü kaynağın kutsiyeti tesiri oluşturandır. Birçok delil ve burhanın önünde Kur'an'ın burhanlarının tesiri vardır. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'in bu kutsiyeti karşısında onun emirlerine irtibat etmektedirler. İşte e, insan ne zaman Kur'an-ı Kerim'in yerine kendisine doğru insanların bakışlarını çevirirse orada hata etmiştir. Bediüzzaman Rahimehullah diyor ki Kur'an-ı Kerim'le ve imanla ait olan her şey semizdir, değerlidir. Bu zahirde basit olarak görünse de böyledir ancak değer ve ehemmiyet açısından çok değerlidir, büyüktür, büyüktür. Bu yüzdendir ki Said Nursi Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in vahyi bütün kainatın hayatıdır ve e, asıl maddesidir. Evet diyor, bu hayat e, bu kainattan süzülen bir hayat olduğuna göre bunların özetidir. Akıl Şuur ve histen alınmıştır. Şuurun ve hissin özüdür. Ruh cevheri halistir. Hayatın bir cevheridir. Tek başına kaimdir. İşte hayatı Muhammedi de hem maddi hem manevi yönüyle kainatın ruhundan reşhalanmıştır. Risaleti Muhammediye'nin ruhunu da bu kainattan, onun şuurundan ve aklından alınmıştır. Bu en safi şeklidir. Hazreti Peygamber Efendimizin hayatı, onun eserlerinin şahitliğiyle bu kainatın hayatına hayattır ve Risaleti Muhammediye bu kainatın şuurunun şuurudur. Kur'an-ı vahiy e, kainatın e, hayatına ve şuurun şuuruna e, şuurdur. İşte e, Muhammedi Risalette bir taksirat olursa kainatta ölür, her şey ölür. Kur'an-ı Kerim'i bırakırlarsa insanlık çılgınlığa döner ve insan aklı şaşırır, depreşir ve gökyüzünde büyük bir kaza meydana gelir. Bu münasebetle ben tekrar tekrar Said Nursi Hazretleri'nin şu sözünü tekrar etmek istiyorum. En büyük problem bugün zamanımızda olan alimlerimizin kitaplarının Kur'an'a perde olmasıdır. Kur'an'a ve sünnete karşı perdelik yapmalarıdır. Çünkü Müslümanları Kur'an'a ve sünnete tabi olmaya sevk eden en büyük müşevvik bu kaynağın alıntı yerinin kutsiyetidir. Bundan dolayı müçtehitlerin, müelliflerin kitaplarının Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Nebiye'ye ayna olmaları gerekir, gölge olmaları doğru değil. Özetle şunu ifade etmeye çalışıyorum. Risale-i Nur'ların telifi zamanını düşünen, seksen sene önce bu kitapların neşredildiğini düşünen, anlayan kimseler, Müslümanların çok zor bir dönemden geçtiğini bilirler. Fitneler ve karanlıklar dünyanın her tarafını, Müslüman alemin her tarafını kaplamıştı. Şüpheler ve batıl düşünceler akıllara istila etmişti, ruhları sıkmaktaydı. Hatta ümitsizlik hali bu dönemde ortaya çıkmıştı. İşte bu dönemde Said Nursi Hazretleri etrafındaki insanlara Kur'an-ı Mecid'den aldığı bu Kur'an'ı manaları aktardı. Füyüzat-ı ilahi ve rahamat-ı imaniye ile onlara bir ilaç oldu ve Kur'an-ı Mecid'e bir tefsir olarak Risale-i Nur'ları telif etmiş oldu. Gerçi kendisine kitaplara ve tefsirlere müracaat etmek de mümkün olmamıştı ama bunu yapmaya muktedir oldu.
Huzurunda bulunduğunuz için hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Profesör Doktor Musa Kazım Yılmaz Bey'e sunduğu bu güzel özlü tebliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin elinde kılıç yok. Çevresinde bulunanlara dağıttığı parası da yok. Etrafımda bulunursanız sizi falan mevkiye, makama tayin edeceğim dediği de yok. Elinde sadece ve sadece Kur'an-ı Kerim vardır. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasının önündeki engelleri kaldırmış, Allahü Teala'nın sevgili Peygamberimize Cebrail vasıtasıyla vahyettiği kıyamete kadar baki olan Kur'an-ı Kerim'i Risale-i Nur şakirtlerinin zihnine yaklaştırmış, Kur'an'ın anlaşılmasını sağlamıştır. Mücedditlerin yaptığı zaten budur. Üzeri küllenmek üzere olan dini, Kur'an'ı esasları yeniden açarlar, insanları bu hakikatlerle buluştururlar. Elde Kur'an gibi bir mucize-i beyan varken başka bir şey aramaya gerek yok demiş. Kur'an'ın o ölmez, solmaz, pörsümez hakikatlerini çağımızın lisanıyla, insanların anlayabileceği seviyede, onların anlayış derecelerine indirerek Kur'an'la onları buluşturmuştur. Biz şunu söylüyoruz. Kur'an ve insan iki öz kardeştir. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır, insan da Allah'ın kuludur. Fakat bu iki kardeşin arasına girmişler. Yıllar yılı birini bir tarafa, birini diğer tarafa sürgün etmişler. Kardeşler belki de birbirlerinin kardeşi olduğunu da unutmuşlar. Hani düşünün ki siz bir kardeşinizin var olduğunu biliyorsunuz ama görmemişsiniz. Ya askere gitmiş de gelmemiş veya gurbete gitmiş de gelmemiş. Evde hep anlatırlar. Annen, baban, diğer kardeşlerin böyle bir kardeşin varlığını anlatırlar. Ama görmemişsiniz. Aradan yıllar geçmiş, bir vesileyle birisi sizi bir yerde buluşturmuş. İşte o anda birbirinize sarılacak mısınız? Gülecek misiniz? Ağlayacak mısınız? Bir sevinç ve sevinçten kaynaklanan bir gözyaşı dökülür. Kardeşler hem hasretin verdiği Elemle hem de buluşmanın verdiği sevinçle öylesine birbirlerine sarılırlar ki hem gözyaşı dökerler hem gülerler. Halbuki ağlarken gözyaşı dökülür. Bu buluşmanın bir sevincidir, kavuşmanın, vuslatın bir gözyaşıdır. Saygıdeğer dinleyicilerim, işte bu üstadlarımız, bu mücedditler, özellikle Üstad Bediüzzaman Hazretleri yıllar yılı insanımızla, mümin ve Müslüman olan insanımızla onun öz kardeşi olan Kur'an arasına giren engelleri kaldırıyor ve bu kardeşleri birbiriyle buluşturuyor. Kur'an Allah'ın sözüdür, Allah'ın kelamıdır. İnsan da Allah'ın yarattığı varlıktır. İkisi bir araya geldiği zaman dünya ve ahiret saadetini yakalamış oluyor insan. Üstad işte bu engelleri kaldırdı. Allah razı olsun Musa Kazım Bey bu konulara temas etti.